Basıncı iyi. Sen şurada duruyorsun. Hiç ses çıkarmıyorsun. Oğlum gençler.
Bilal Baran, Salih Günaydın Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde fizik öğretmeniyim. Projemiz 2021-2022 Teknofest çalışmasının ürünüdür. Yaklaşık bir yıllık çalışmanın sonucunda ortaya çıkmıştır.
Takımımızda 11 kişi görev almıştır. 10 öğrenci, bir danışman öğretmen olmuştur. Çok zorlu şartlar altında bu çalışmaları yürüttük. Tabii maddi imkansızlıklar bizi çok şeylerde zorladılar. Fakat nihayetinde 1500 civarında başvuru içinde Türkiye'de hatta uluslararası projelerinde dahil olmuş olduğu çalışmalarda Türkiye'de finalde yarışarak 28. olmayı başardık. Hedeflerimiz büyük aslında. Çok büyük projelere imza atabiliriz ama maddi destek noktasında ihtiyaç var bu noktada. Geçen seneden kalma sıkıntılarımız da devam etmektedir. Maddi destekler noktasında girişimcilerimizden, iş adamlarımızdan, siyasilerimizden destek bekliyoruz. Aracımızın en önemli özelliği elektrikli araba olması. Elektrikli araba olarak kendi sınıfında yarışırken jülmetrede yapmış olduğumuz ölçümler sonucunda 40 kilometreye 3 TL yaktığını gördük. Bunu DDK üyeleri tespit etti. Tabii bu çok ciddi bir netice. Aracımızda jel akü kullandık. Aracımızın hız sınırını 60 ile sınırladık. 4'te 1'e indirdik RPM değerini. Çok yüksek hızlarda da gidebilirdik. Fakat 60 sınır olduğu için 60'la sınırladık. Aynı zamanda aracımız 60 kilometre menzile sahip bulunmaktadır. Aracımız şu anda tek kişilik olarak yaptık. Çünkü şartname gereği olarak bu bizden istenmekteydi. Fakat aracımızı iki kişili olarak tasarladık. Bir koltuk bıraktık fakat iki kişilik olarak tasarladık. 500 kilograma kadar toplam yük kapasitesine sahip. 650 kilograma kadar da tolere edebilecek şekilde süspansiyon sistemleri olsun, tekerlek jant sistemleri olsun taşıyabilecek şekilde ayarlanmıştır. Aracımız elektrikli. Elektrikli olmasıyla beraber enerji kaynağı olarak 3 tane enerji kaynağı üzerinde çalıştık. Birincisi direkt elektrik şebekeden alacağımız şarj ile aracımızı şarj etme imkanını elde ettik. Yerleşik şarj birimi kullandık. 60 volt ile çalışmaktadır bataryalarımız. Biz yerleşik şarj birimimizi 72 volta kadar ayarladık fakat onun kontrolünü yapabilmekteyiz. Aynı zamanda enerji kaynağımız olarak bir güneş enerjisi, bir de kinetik enerjiyi de elektrik enerjisine dönüştürecek şekilde sistem geliştirmiştik aslında proje olarak. Fakat maddi yetersizliklerden dolayı sadece şebeke elektriğinden enerji alacak şekilde sınırladık. Bu sene 2022-23 TÜBİTAK Teknofest işbirliği ile yapılacak olan çalışmada aracın iki koltuklu olması istenmektedir. Aracımızı iki koltuklu olacak şekilde tekrar tasarlayacağız. İşte burada direksiyon sistemimiz, fren, gaz sistemimiz, göstergemiz, bütün bunlarda değişiklikler söz konusu olacak. Aynı zamanda şasede bir değişiklik ihtiyacımız yok. Fakat kaportada ciddi bir değişikliğe gideceğiz. Yani kabuk giydirme işinde biz maddi imkansızlıklardan dolayı ABS alüminyum kompozit malzeme kullandık gördüğünüz gibi. Fakat imkanımız olursa biz bunu fiber karbondan ve cam elyaftan, fiberglass'tan yapmayı düşünüyoruz. O zaman çok daha estetik bir görünüş, aynı zamanda aerodinamik özellik de katabileceğiz. Şimdi projeyi yaparken asıl amacımız öğrencilerimizi sadece akademik olarak değil, aynı zamanda öğrencilerimizi hayata hazırlamak. Şimdi geleceğin mühendisleri olacak bu gençler, geleceğin doktorları olacak. Biz Anadolu İmam Hatip Lisesi'yiz. Biz bu noktada evet bazı dezavantajlarımız var. Laboratuvar olsun, atölyeler olsun, o sıkıntılarımız var. Öğrenciler daha üniversiteye gitmeden, bir mühendislik okumadan bir mühendislik ürününü ortaya koyabilecek kapasiteye ulaşmış bulunmaktadırlar. Asıl amacımız kişilikli, Türkiye'nin geleceğine katkı sağlayacak, aynı zamanda kendilerini de geleceğe hazırlayacak, Türkiye'nin geleceğine katkı sağlayacak bireyler yetiştirmek.
Ben Eyüp Aslan, Salih Günaydın Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Hocamızın fikriyle ortaya çıktı. Sonra bir takım oluşturduk 11 kişilik. Sonra her birimize bir görev verildi. Görevimizi yaptık. Başvurduk. Güzel bir tattı. Yani o heyecanı tatmak çok güzeldi. Şu an burada olduğumuz için çok mutluyuz. Aracımızı SketchUp üzerinden 3D olarak çizdik. Aracımızın boyutsal parametrelerini falan hesapladık. Nasıl olur? Devrilmesini en aza indirmek için istediğimizi yaptık. Allah'a şükürler olsun.